IDEF bu yıl bir miktar gecikmeyle de olsa açıldı. Covid'in hüküm sürdüğü, yani pandeminin etkilerinin hala gözlemlendiği bir dönemdeyiz. Ama buna rağmen oldukça canlı bir şey gördüm, fuar gördüm. Hem yerli hem yabancı, hem katılımcılar hem de ziyaretçiler bağlamında öğretici bir fuar. İDEF'in en büyük faydalarından bir tanesi savunma sanayinin hangi yöne evrildiğini göstermesi bağlamında öğretici oluyor. Oldukça değişik ürünler ilk defa İDEF'te kendini gösteriyor. Ben de mesela geçtiğimiz İDEF'te görmediğim fakat bu İDEF'te gözlemlediğim bazı ürünlerden esasında savunma sanayinin ne yöne doğru evrildiğini gözlemlemiş oluyoruz. Burada birkaç cümleyle bizim EHSiM Elektronik Harp Sistemleri AŞ'den de bahsetmek isterim. EHSiM bir savunma sanayi şirketi, elektronik harp alanında çalışmalar yapıyor. Havelsan, Aselsan ve SSTEK ortaklığında bir şirketimiz. Tamamen %100 vakıf şirketi. Elektronik harp alanında özellikle şu andaki mevcut uçaklarımızın savunma sistemleri ve bunlara ilaveten de yerle bağlantılı savunma sistemleri geliştirme üzerine kurgulanmış bir şirket. Bizler de bu yıl fiili olarak katılmadık. Yani hamimiz olan şirketlerin altında varlık katılım sağladık. Ama önümüzdeki yıl ortaya koyacağımız birkaç tane yeni ürünle biz bir sonraki İDEF'te bir stand açarak kendimizi göstermek istiyoruz. İnşallah bu fuarın ülkemize, savunma sanayi şirketlerimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.